Altcoin rallisinde etkilenebilecek bir diğer sizden gelen şirket de Robinhood'tu. Fakat Robinhood'un gelirleri ağırlıklı olarak opsiyon ve e, hisse senedi işlemlerinden geliyor. yirmi altı buçuk milyon fonlu müşteriye sahip ve iki yüz yetmiş dokuz milyar dolarlık bir platform varlığı var Robinhood'un ama bunların çoğu hisse ve opsiyon ağırlıklı. Kripto varlıkları son çeyrek raporuna göre kırk bir milyar dolardan, e, kırk bir milyar dolar olmuş. Bu da toplam gelirlerinin yüzde on beşi kadar. Ee, Bitstamp satın alımı yapmıştı. Burada da dokuz milyar dolarlık ek kripto varlığı entegre edildi. Tabii bunun yüzde doksanı da kurumsallardan geliyor. Ürün stratejisine baktığımızda da Amerika'da Ethereum ve Solana için e, staking işlemlerini başlatmış. Şu anda Robinhood'da ağırlıklı olarak Bitcoin, Ethereum, Doge, Solana, Shiba gibi majör ve popüler altcoin'ler listeleniyor. Dolayısıyla iki bin yirmi birde Doge hareketiyle Robinhood'un geliri
Teknik analizine bakalım. Onda da biliyorsunuz takip ediyoruz zaten Hood'u. Ben sık sık paylaşımlarımı yapıyorum. E, Hood'da şöyle bir yükselen trend var. Yükselen trendin altında hareket ediyoruz. Bu S and P beş yüze dahil olmasıyla birlikte yukarıya hacimli bir açılış yapmıştı. Zaten şu anda R S I'da da yetmiş seviyesi biliyorsunuz aşırı alım bölgesi. Henüz oraya gelmese de oldukça artmış. E, ve aslında M A C D'de yukarı kıvrılmış durumda. Hemen şöyle para akışına da bakalım. Para akışına baktığımızda, e, oldukça yüksek görünüyor burada. Bu S and P beş yüze alınma haberiyle de bunun, e, gerçekleştiğini düşünüyorum. Hemen Bollinger Band'ını açıyorum. Burada da Bollinger Band'ının, e, bir yukarıya doğru açılma, e, sağlasa da bunun altında kalmış. Ben bunun yüz on seviyelerine indiğinde fırsat vereceğini düşünüyorum.